Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni ekipmanlarımızla karşınızdayız. Tek kişilik dev kadro olarak yolumuza devam ediyoruz. İşte görüntü sizin de fark edeceğiniz üzere biraz değişti. Vesaire işte ufak tefek düzeltmeler yaptık, mikrofon falan. Ve derbi öncesi biz de kendimizi yeniledik diyelim. Pazar gününe hazırız. Sezon başından bu yana beklenen 24 Aralık yarın artık geldi çattı diyebiliriz. Pazar günü Kadıköy'de ligin en başarılı iki takımı hem Fenerbahçe hem de Galatasaray karşı karşıya gelecek Kadıköy'de kozlarını paylaşacaklar ve tabii ki 5 gün sonra da Suudi Arabistan'da bir Süper Kupa finali oynanacak. İlk yayın, yeni yayın döneminin ilk yayını olarak derbiye de denk gelmesi güzel bir hoşluk oldu tabii. Şimdi Fenerbahçe ile başlayacağım. Daha doğrusu Fenerbahçe ile ilgili çok değerli bilgiler vereceğim. Ama tabii ki Galatasaray cephesiyle alakalı da bazı değerlendirmelerimiz olacak. Kadro ne olur? Nasıl bir oyun planı olur? Galatasaray'da neler derbide farklı olur? Önce bunları konuşacağız. Ardından Fenerbahçe ve tabii ki Fenerbahçe'deki oyun planı, stratejiler, derbi öncesi hazırlık, Samandıra'daki hava gibi birçok konuda sizlere bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi tabii ki kanala abone olmayı unutmazsanız, içeriği beğenirseniz, beğendiyseniz beğenirseniz ve tabii ki bildirimleri açmayı unutmazsanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Hızlıca Galatasaray'la başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bir kere Galatasaray'da beklediğimiz durum yok. Yani şöyle, ben herkesin derbiye %100 hazır olmasını bekliyordum ama dün gelen haberler Galatasaray'da önemli değişimlerin, kadroda önemli değişimlerin olabileceği yönünde. Şimdi birincisi Davinson Sanchez yarın forma giyemeyecek. Bana da bu arada çok fazla soruyordunuz. Yani Fred de sakatlığı aynı, ne oldu abi, oynuyor işte adam filan. Kopenhag maçında risk aldılar, oynattılar. Ve hatta 29 Aralık'taki Süper Kupa finalinde de Davinson Sanchez'in oynaması beklenmiyor. Bu tabi buradan bir oyuncu çıkarıp bir oyuncu koymuyorsunuz. Galatasaray'da birçok şeyi değiştiriyor. Nedir o? Kaan Ayhan'ın stopere geçmesi durumu söz konusu. Kaan Ayhan stopere geçince 6 numarada Torreira Kaan ikilisi bozulunca orada kim oynayacak? Orada bir belirsizlik var ve daha da önemlisi Hakim Ziyech Tete konusunda ciddi bir kararsızlık var. Şimdi benim beklentim, daha doğrusu aldığım bilgiler hep Kaan'ın stoperde olacağı yönünde. O yüzden onun üzerine bir yorum ve değerlendirme yapıyorum. Kalede Muslera, geri dörtlü Sacha Boey, Kaan Ayhan, Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz. Orta alan Torreira, Ndombele. İleride sağda Tete veya Ziyech diyorum. Çünkü Ziyech'in durumu belli değil. Kerem 10 numara pozisyonunda ve Zaha. En uçta da Icardi. Böyle bir 11, en yüksek ihtimal 11. Tabii ki Ziyech sağlıklı olursa, Ziyech hazır olursa Ziyech 11 oynar diye düşünüyorum. Şimdi Bu 11 üzerinde bir değerlendirme yapmamız lazım. Bir kere Barış Alper Galatasaray açısından ciddi bir problem. Yani şöyle problem. Barış Alper orada çok beğenildiğinden, çok sevildiğinden, bayıldığından kimse oynatmıyor onu. Barış Alper mecburiyetten sol bek oynuyor ve aslında ufak tefek maçlar hariç, yani işte bu belli başlı maçlar hariç çok da iyi bir performans sergilemedi. Son Karagümrük maçında da aslında performansı çok beğenilen bir performans değil. Bununla birlikte Kaan'ın stopere çekiliyor olması. Burada şunu diyebilirsiniz. Yani Nelson oynadı son maç. Kaan ne alaka? Kaan'ın hafif sakatlığı vardı. Ama Okan Hoca'nın Nelson'un yerinde Kaan'ı oynatması bekleniyor. Ve bu da bence Galatasaray'da 6 numara pozisyonunda Kaan'ın olmaması bir orta saha zafiyeti de doğuracaktır. Torreira tek başına oraya yeter mi? Ndombele'nin ritmi, fizik gücü, tecrübesi elbette yeter ama ritmi, fizik gücü oraya yeter mi? Onlar ciddi soru işareti. Yani sadece Davinson Sanchez'in olmaması aynı zamanda Kaan'ın da yerini oynattığı için iki bölgede farklılığa yol açıyor. Dediğim gibi Ziyech antrenman yapmadı son bugüne kadar. Yani cumartesi artık son taktik idman yapılacak. Orada da çıkmazsa oynamaz ama Ziyech'in oynaması da %50 ihtimal olarak konuşuluyor. Ziyech olmazsa Tete olacak. Kerem 10 numara pozisyonunda olacak. Çünkü Zaha'yı kulübede oturtamıyorsunuz. Hele ki böyle büyük bir maçta oturması beklenemez. Ve Icardi. Yani baktığımda Galatasaray'da aslında şu anda savunmada Davinson Sanchez'in olmayışı, Kaan'ın stopere çekilmesi dolayısıyla orta alanda Ndombele zorunluluğu. Belki orada Kerem Demirbay da oynar ama çok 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 küçük bir ihtimal olduğunu düşünüyorum. Bence Ndombele ile başlayacak. Ziyech'in belirsizliği, Kerem'in 10 numara pozisyona geçmesi, Icardi'nin formsuzluğu gibi birçok konu düşünüldüğünde yani sadece Fenerbahçe'de problem yok. Galatasaray'da da önemli sıkıntılar var. Fenerbahçe'deki durum peki? Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de Edin Dzeko en güzel haber. Antrenmana başladı. Takımla birlikte antrenmanı tamamladı, çalıştı. Ve bunu daha önce de ifade ettim. Edin Dzeko zaten pazar gününü hesap ederek Kayseri'ye gitmedi. Hem bir MR çekildi. Bütün önlemler, bütün riskler azaltıldı. Bütün önlemler alındı. Ve Edin Dzeko'nun pazar günü, yani yarın oynanacak mücadelede %100 hazır hale gelmesi sağlandı. Edin'le alakalı teknik heyetinde söyledikleri herhangi bir problem olmadığı yönünde ve yarın ilk 11'de bekliyoruz. Stoper konusu. Becao'nun sakatlığı dolayısıyla Serdar Aziz son maçta oynadı. Çok beğenilmedi. Samet Akaydın'ın önceki performansları soru işareti. Jayden Oosterwolde işte orada oynuyor ama stoper değil gibi 3 tane açmazı var Fenerbahçe'nin stoperde Djiku'nun yanında. Son deneme Oosterwolde. Son deneme Jayden Oosterwolde'nin Djiku'nun yanında görev aldığı senaryo. Yani Osayi Samuel, Djiku sağ stoper, Oosterwolde, Ferdi Kadıoğlu. Yalnız şunu söyleyeyim. Ben ne olursa olsun İsmail Hoca'yı biraz tanıdığım için mümkünse orada stoper kullanmaya yönelebilir. Bu açıdan bu arada ben bu son antrenmanı, taktik antrenmanı taktik antrenman yapılmadan bu bilgileri veriyorum. Son antrenman sonrasında daha da netleşecektir ama onu da işte YouTube toplulukta da paylaşıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. YouTube toplulukta da bazen bilgi paylaşımları yapıyoruz. O yüzden aboneliğiniz önemli. Yani sadece video önünüze geldiği için izlediğinizde bilgi alabiliyorsunuz ama kanalı, hesabı takip ettiğinizde toplulukta da anlık mesajlarla bilgilendirmeler yapıyoruz. Ben dediğim gibi bence son antrenman dış kulvardan Serdar Aziz diyorum. Yani ben yine sağda Osayi, solda Ferdi, Serdar Aziz ve Djiku şeklinde bir savunma hattı olacağını düşünüyorum. Orta alanda çok fazla alternatif yok. Bir sürpriz olabilir mi ya da onu belki maçın ilerleyen senaryolarında denemek için, kullanmak için denemiş olabilir hoca. İrfan Can'ın orta sahaya çekilmesi, Cengiz Ünder'in 11'e alınması. Şöyle Kayseri maçının ardından yapılan bazı analizlerde ve denemelerde Cengiz'in sağ önde oynadığı da oldu. Ancak tekrar ediyorum, bu 11 için olmayabilir. Yani bu mesela maçın gidişatı, örnek veriyorum, gol bulamadık, risk alacağız, ne yapalım, Cengiz'i atmamız lazım. O zaman İrfan'ı ne yapacağız? İrfan'ı 8'e çekebilir miyiz denemeleri. Biraz kafa karıştırmak için de yapılıyor olabilir. Açık konuşayım. Yani şimdi hocalar birbirlerinden saklamak istiyorlar taktiklerini. Burada Cengiz Ünder'in de 11'de denendiği senaryolar var. İrfan'ın da 8 numarada denendiği senaryolar var. Ancak ben yine savunma önü ikilisinin İsmail Yüksek, Miguel Crespo olmasını bekliyorum. Bunun dışında ön taraf çok değişecek gibi durmuyor. Yani az önce bahsettiğim senaryo bir B planı senaryosu olabilir. Yani Cengiz'in ve İrfan'ın aynı anda sahada olduğu senaryo bir B planı olabilir. Ben o yüzden sağda İrfan Can, solda Tadic, ortada Szymański ve en önde Edin Dzeko şeklinde bir dizilişin, bir düzenin Fenerbahçe'nin başlangıç düzeni olacağını düşünüyorum. Tekrar baştan almak gerekirse kalede Livakovic, geri dörtlü Osayi, Serdar, Djiku, Ferdi. Orta alanda İsmail Yüksek, Miguel Crespo, Sebastian Szymański, sağda İrfan Can, solda Tadic, en uçta Edin Dzeko. Benim beklentim bu yönde. Ama dediğim gibi hocanın B planları, Jayden Oosterwolde özelinde de Cengiz Ünder özelinde de B planları bulunuyor. Bu noktada bunu bir başlangıç planı olarak kullanır mı? Onu tabii ki maç başlayınca maç saatinde öğrenebileceğiz. Fenerbahçe De açık konuşayım, birçok oyuncu muhtemelen bu Galatasaray'da da böyledir. Yani şimdi Icardi'si, Ziyech'i, Mertens'i, Tete'si, Kerem'i, yani bir sürü çok değerli oyuncusu var Galatasaray'ın da. Ve onlar da muhtemelen bu maçı yani saatlerini kurup bu maça hazırlanmışlardır. Biyolojik saatlerinde nasıl işte Edin Dzeko Kayseri'yi riske edip bu maça saklandıysa orada da Fenerbahçe'ye özel hazırlıklar vardır. Fenerbahçe'de birçok oyuncunun hafta başından bu yana Kayseri maçı öncesinde hatta bireysel olarak kendini derbiye hazırladığı bazı özel çalışmalar yaptığını ifade edeyim. Hem karşılarında oynayacak rakiple alakalı özel analizler yapıyorlar. Tabii ki bunların hepsi teknik heyetin önderliğinde, teknik heyetin yönlendirmesiyle yapılıyor. Hem de fiziksel olarak en fit şekilde pazar saat 19'a hazır olmak için ekstra çalışmalar yapıyorlar. Bu önemli. Prim konusu şöyle, çok fazla sorulur. Bu yüzden ben de bu konuyu size aktararak sonlandırayım videoyu. Şimdi Fenerbahçe her teknik adam döneminde bir prim sistemi oluşturuyor. O teknik adamın isteğine, talebine göre. Burada da İsmail Kartal'ın istediği düzene göre, istediği plana göre bir prim sistemi var. Burada maçların değerleri var. O maçların değerlerine göre oyuncuların primleri var. Galatasaray maçı tabii ki zaten hani hangi sırada olursanız olun ekstra değerli bir maç ve ekstra primi var. Bunun ötesinde bu maçın çok fazla işte iki takımın kafa kafaya gelmiş olması dolayısıyla ilk yarının sonunda primi arttırıldı. Fiyatlara girmek istemiyorum çünkü fiyat söylediğimiz zaman yönetim hayır o kadar değil bu kadar diyor. Aslında yani toplamda benim söylediğim fiyata gelebilir ama şu anda bunu telaffuz etmek istemiyorum. Çünkü prim konusu çok sevilmiyor. Konuşulması çok sevilmiyor yönetim katında. Ama ekstra bir prim olduğunu bilin. Galatasaray maçı olduğu için zaten ekstra. Ligin iki takımın arasında kafa kafaya gitmesi dolayısıyla yine ekstra. Ayrıca ilk yarının lider bitirilmesi primi var. İlk yarının lider bitirilmesi primi. Ve Galatasaray maçı kazanılırsa hemen hemen sonrasında İstanbulspor maçı var ama yani 2024'ün başında, 2023'ün son lig maçı bu. 2024'ün başında ama ilk yarıya dahil o da. İlk yarıyı lider bitirme primi de var. Doğal olarak her açıdan baktığınızda Galatasaray maçı olması, ligin zirvesindeki iki takımın, aynı puandaki iki takımın maçı olması ve ligi lider bitirme maçı olması dolayısıyla 3 farklı prim kazanmış olacak oyuncular. Ki zaten hani bu sadece primli olan bir şey değil. Primi önemlidir ama burada bugün bu sezon Fenerbahçe'deki oyuncuların büyük çoğunluğunun Çok tecrübeli ve kendini ispata ihtiyaç duymayan ama aynı zamanda burada da bir challenge'a girmiş olan tecrübeli oyunculardan kurulu olduğunu söyleyelim. Burada Dzeko'nun hani o Galatasaray derbisi primini falan kovalayacağını düşünmüyorum. Dzeko çok başka şeylerin peşinde. Orada yeniden Türkiye'de de ben kral benim mesajını vermek için mutlaka bu maça farklı hazırlanacaktır. Elbette rakibi de Mauro Icardi gibi çok değerli bir oyuncu. Yani prime ihtiyaç yok motivasyon için ama ekstra yönetimde bunu kendi inisiyatifiyle kullanmış durumda. Fred konusunda hafta başından bu yana düzeltiyorum. Hafta içerisinden bu yana çok fazla soru soruldu, edildi. Ya Fred konusunda arkadaşlar yani Fenerbahçe yönetiminin de yapacağı bir şey yok. Orada artık o etti, etmedi, yaptı, yapmadı, vay stupid foul dedi, hakeme stupid dedi. Artık bu Allah'la Zorbay Küçük arasında. Yani eğer bunu söylediyse Fred, yani Zorbay Küçük'e söylediyse ki yani raporda öyle yazıyor. Zorbay Küçük'e söylediyse hak etmiş diyeceğim. Ama söylemediyse de bu olduysa artık zaten hakem konularında çok fazla şaşırmıyoruz biliyorsunuz son dönemde yaşananlara. Şaşırmadığımız bir olay daha yaşanacak. Ama şunu söyleyeyim. Crespo'nun Beşiktaş maçındaki performansı Fenerbahçe açısından umut verici, Fenerbahçe açısından heyecan verici bir performans olarak değerlendirilebilir. Bu noktada Crespo'nun da asla Fred'in boşluğunu dolduramaz ama bu derbiyi kotarabilecek kalitesi ve form durumu olduğunu düşünüyorum. Bakalım beklentilerimiz nasıl, ne yönde seyredecek? Beklentilerimiz yönünde mi seyredecek maç yoksa farklı yönlere mi gidecek? Bunu hep birlikte göreceğiz ama iki tarafında sorunlara bakımından da baktığınızda birbirine çok yakın problemleri var. Birbirine çok yakın avantajları var. Zorlu bir maç. Çok detayların belirleyeceği bir maç. Hakem Arda kardeşler. Hakemle ilgili yorum yapmak istemiyorum. Türk hakemleriyle alakalı görüşüm belli. Türk hakemleri, Türk hakemlik tarihinin en kötü jenerasyonu. Hangi hakem olursa olsun mutlaka hakem problemi yaşanacaktır. Arda kardeşlerde de yaşanacak. Yani maç öncesinde böyle doğmamış çocuğa don biçmek derler. Doğmamış çocuğa don biçerek hakem konuşmak da istemiyorum. İki takıma başarılar. Ve tabii ki yarın muhteşem bir atmosfer olacağını tahmin etmek çok zor değil. Mükemmel bir atmosferde güzel bir derbi izleyeceğiz. Ben de derbi sonrasında sizlerle birlikte olacağım. Yine Volkan Demir YouTube kanalında abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hatırlatmamla kapatıyorum. Hoşçakalın.